Herkese merhaba arkadaşlar. Resimden de gördüğünüz gibi bugün yeni bir şeyin inceleme videosunu çekeceğiz. İnceleyeceğimiz icat sanırım bu olması gerekiyor. Bunu inceleyeceğiz. Güzel bir oyuncağa benziyor. Oyuncak gerçekten 300-500 parça kadardı. Ben 2 saatte falan anca tamamladım bunu. 2 saatimi aldı. Kullanma kılavuzuna bakarak yaptım. Tabii ki şakaydı.
Ne kadar komik.
Bugün Star Wars'un oyununu inceleyeceğiz. Oyunun adı Star Wars Battlefront 2. Yalnız iyi söylüyorum. Battlefront falan İngilizce. 2 diyelim artık. Battlefront 2 incelemesi yapacağız. Oyunumuz yavaştan açılıyor. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ben de bayağı merakla bekliyorum. 90-95 GB civarında falan. Akşamdan koydum, sabaha kadar anca indirmişti. Bakalım, güzel bir oyundur umarım. Bu Epic Games üzerinden ücretsiz olmuştu geçen haftalarda. Hala var, devam ediyor mu bilmiyorum ama herhalde bugün açılmayacak oyunumuz. İlk defa açtığım için muhtemelen bu kadar bekletiyor olabilir beni. Daha önceden hiç oynamadım. Dediğim gibi ilk inceleme, ilk bakış videosu gibi bir şey olacak. Yani bazen inceleme videoları yapanlar önceden oynayıp da inceleme yapmak zorunda kalıyorlar ama benim için ilk bakış videosu demem daha mantıklı olacak. İlk bakış, ilk oynayış. Çünkü çok fazla inceleyebileceğimi sanmıyorum çünkü oyunu gerçekten ilk defa oynuyorum. Başlarsa oyunumuz 404 not found. Bekliyoruz hala. Tuşlara basıp da bölümü geçmeye çalışıyorum şu an. Hala bekliyorum. Geliyor gibi. Evet, fanlarımız hızlı dönmeye başladı. Hemen bir bakalım oyunumuz. Oyunumuz başlıyor ufaktan. 5 dakikadır falan bekliyorum açılmasını. Ayarlarımıza bakalım hemen. Kontroller. Sanırım Türkçe yok oyunda. Multiplayer var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de single player var. Buradan herhalde kendimize karakter seçiyoruz. Adamlar çoğunu tanıyorum ama isimleri aklıma gelmedi. Şu Darth Vader'dı herhalde. Evet, bu bizim oyuncağımız bu.
Bu hangisi? Ha, şu alt tarafta yazıyor. Kylo Ren. Bunların hepsini hatırlıyorum ama isim olarak. Von Dooku. Anakin Skywalker. BB-8. Kylo Ren. Bir tane şey vardı. Önemli değil bunlar. Koleksiyonumuzda onlar varmış. Ayarlamalara baktık. Bence güzel olmuş. Başlamadan bitti oyun. Oyun bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Falan böyle diyormuşum. 44 Hz'de Full HD'de oynuyoruz arkadaşlar. Şu an oyunun bize sunduğu ayarlarda oynuyorum. Medium var, Ultra var. Ultra ayarları aldım. Hepsini yükselttiğimi umuyorum. Geri deyip play diyelim. Tekli oynayalım. Aksiyon seçtim. Yalnız var ya, nasıl oynayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Oyuna o kadar yabancıyım ki. Filmini bile geçen sene izledim hepsini.
Hala bekliyoruz. Sanırım oyunu ilk defa oynadığımız için biraz bekletiyor. Daha sonraki oynayışlarda bekletmeyecektir. Herhalde ayarlamaları şu an bilmiyorum. Direkt başlattım.
From now on, you do as I tell you.
Aha, birini vurdum. Başka birilerini vuralım.
I'll do it myself.
Başka silah mı geçtim? Nerede bu adamlar? Bana mı sıkıyorlar? Ben yukarıya çıkalım. Bunlar hızlı koşuyor shift'e basınca. Ama silahlar falan efsaneymiş oyunda ya. Hadi.
I've got this!
Buradan E'den silah değiştiriyoruz. Yalnız bu oyunda grafikler de çok güzel. Şu an 90 FPS alıyoruz. Adamların inine kadar girdik.
Going in!
Silah da güzelmiş.
I'm glad you volunteered.
Yalnız oyunda Türkçe var mı? Onu bulamadım. Oo. Bana ha. Benim adım ne biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. O yüzden sordum. <laughs> Adımı da bilmiyorum oyunda. Vuruldum. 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 Yardım edin. Leyla Organa'ymış benim adım. Oha.
All forces, prepare to attack!
Yeniden başlıyorum.
Back off!
Yardım edin be. Kimse yok mu yardım eden?
Shield up!
Bu ne? Ha, kalkan. Koruyucu. Koruyucu kalkanım da varmış. Bu ne? Peki nereye gitmem gerekiyor benim? Bunlara binemiyor muyuz?
Situations like this, they keep you humble.
Kazandık. Nasıl kazandık bilmiyorum. Güzel kazandık ama. Next player demiş. Bakalım diğer bir oyuna geçelim. Yalnız izlediğim filmler, bilim kurgu filmleri arasında o yıllarda yapılmış en güzel filmlerden birisiydi. Hepinize tavsiye ederim. Mutlaka bunu izlemeniz gerekiyor. Yani tam tabiri olmadı ama izlemezseniz bir şeyler kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz. Ben çünkü öyle düşünüyorum kendi açımdan. Yani hem oyunu eğlenceli hem filmi eğlenceli ama filmi sırasıyla izlemeniz gerekiyor. Filmdeki tek kötü taraf şuydu. Bir bölüm sonrası bir bölüm öncesiyle hiçbir bağlantısı yoktu neredeyse. Assault. Başka bir karakter geldi.
Ne oldu? Kendini yere attı adam direkt. Ne yapacağız? Kaybettik. Başka var mı burada oynayabileceğimiz adam? Şu an çözemedim arayüzünü ama. Sanırım ölmemeye çalışmamız gerekiyor. Hadi gelin. Gelin de göstereyim makinalının farkını. Hayır, öldürüyorlar. Hayır. Aha, adam kalkan yaptı kendine. Benim de kalkanım varmış. Biraz yavaş ilerliyorum ama. Adam gördüm müydü böyle. Hadi bakalım. Hayır, kalkanı. Kalkanı var herkesin arkadaş. Makinalıyla da olmuyor. Dur başka birini deneyelim. O kim? Officer. Officer mı ne? Ne sıkıyor dayı bu?
Auto guns ready.
20 tane vurmamız gerekiyormuş. Yanımdan geliyorlar. Ölüyorum, anlamıyor musun?
For the Rebel Alliance! We stand together! We stand together!
Ofisçi kazandı mı şu an? <laughs> Bak güzeldi ama bu sefer. Az bir şey kazandık. Yalnız bunu multiplayer olarak arkadaşlarla oynamamız da güzel olur diye düşünüyorum ben. Bir maç daha yapalım. Ondan sonra burada bitirelim inceleme videomuzu. Yani uçak falan da kullanmak isterdim açıkçası. Uzayla yani gezegenler arası uzayda yolculuk yapmak falan da güzel olurdu. Elimizde bu var. İlerleyen zamanlarda oynayacak vakit bulabilirsem onların da videoları gelir. Beğendiyseniz yoruma yani <clears throat> beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mutlaka bekliyorum. Yine aynısı geldi. Bu sefer Luke Skywalker'la çatışacağız. Ha, çatışamıyoruz. Buradan satın almamız gerekiyormuş sanırım. Şimdi Space Yerlist. Bu ne iş yapıyor? Güzel. Lan dürbünü. Her yerde varlar ya. Oyun güzel arkadaşlar. Yani grafikleri çok yeterli. Bayağı da gerçekçi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.